Hepinize merhaba arkadaşlar, ben M1rac Emer arkadaşlar, bugün e, bir ekmek alma videosuyla karşınızdayız. Şimdi şu yoldan gidelim. Olmadı soğuk ya buradan gidelim. Siktir, oradan ne gerek var? Gitme. Ama burada da kuduz köpek var. Arabaların altından çıkıyor pezevenk ya. Güvenliğe hiç şikayet mi etsem acaba? Oğlum şimdi tırstım ha. Yani koşa koşa gelir, telefon da elimde, telefon düşer bir anda. Ve ananı sikeyim ben, neden yok ama. Kaldırımdan gitseydik daha iyi olurdu da. Ben malım biliyor musunuz biraz. Bugün hatta bende var biraz da. Vay ananı ya. Arkadaşlar ee, futbol videosu çektim, o yayınlanmamış. Ve kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Yayınlanmamış o. O yüzden kusura bakmayın. Onu da Vlogstar, Vlogstar indirdiydim. O yüzden sildim onu. Ve yansımıyor olabilirim. Markette kapatacağım. Ekmeği aldığım zaman yine çekeceğim. Öpüyorum sizi. Evet arkadaşlar, ekmeğimi aldım. Şöyle göstereyim. Tekrardan söylüyorum. Videoma abone olmayı, like atmayı unutmayın. E, vay anasını satayım ya. Bir tane Vlogstar ananı sikim Alman kurdu. Tövbe ya. Şimdi arkamdan geliyor mudur, gidiyor mudur? Ne diyor? Alman kurdu bizi yapar. Çok kötü hem de. Öyle bir kötü ki. Oğlum adamlara hep rezil oluyorum ya. Arkadaşlar yalnız utanmıyorum. Bu manyak ne yapıyorlar der, yemin ederim. Of. Arkadaş. Tatil günleri güzel oluyor da hafta içi çok kötü oluyor. Hava dün mesela çok iyiydi, bugün kötü. Neden? Ben onu sorabilir miyim? Neden? Neden neden? Heh. Şimdi buradan bir de çıkışı var, girişi var. Binaya girişim var. Yani hep öyle videolarım var. Neyse arkadaşlar hepiniz. Hadi o zaman gidelim. Arkadaşlar yalnız videonun sonuna geldim. Hepinizi çok seviyorum. Videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın diyorum. Mutlu kalın diyorum. Her zaman gülün diyorum. Ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Öpüyorum sizi. Bay bay.